1942. İkinci Dünya Savaşı bütün şiddet ve dehşetiyle devam etti. Hitler ve Mussolini zafer sarhoşluğu içinde istila planları hazırlıyorlar. Yirmi günde Fransa'yı zapt eden Hitler orduları bir çığ gibi yayılıyorlar. İngiliz Başbakanı Churchill, Adana'da zamanın reisi Cumhur'u İnönü'den Türkiye'nin kendi saflarında savaşmasını istiyor. İnönü bir taraf kalınacağını bildiriyor kendisine. Hitler'in emriyle bütün Avrupa'yı işgal eden muazzam Alman orduları Türk sınırlarına dayanıyor. Türkiye hazırlıklı ve kararlı. gelmemeni söylemiştim Maximilian. Kardeşinizi ben getirdim Fräulein Hilda. Önemli bir mesajımız var. Berlin'den Alman sigortaları baş müfettişi altında Albay Klinger geldi. Ernest von Klinger mi? Evet abla. Bu dakikadan itibaren hepimiz onun irade ve kumandası altına girmiş bulunuyoruz. Bu gece konsoloslukta toplanacağız. Arkadaşlar, Büyük führerimiz geçeceğimiz yollara dikilerek düşmanlarımızı arkadan vurmamıza mani olan Türkleri aradan kaldırmaya karar vermiştir. İlk hamlede İstanbul ve Ankara işgal edilecektir. Bu hususta her türlü tertibat alınmıştır. Şimdi size Ankara Ekspresi adını verdiğimiz harekatın ana hatlarını bildiriyorum. Okurunuz. Macaristan ve Çekoslovakya'da yaptığımız gibi İdare başında bulunanlar, askeri bir işgalle vazifeden uzaklaştırılacak ve Türkiye kan dökülmeksizin ele geçirilecektir. Tevkifler, iki saat içinde bitirilerek Berlin'e Ankara ekspresi gara girdi paralosu verilecektir. Muvaffak olursak Rusları arkalarından çevirip, iki ateş arasında imha edeceğiz. Başarısızlığımız, sonumuz olabilir. komandan Türkler harbetmesini bilen ve icap ettiği zaman ölmekten de çekinmeyen bir millettir. Her Türk... Hayra öldürmeden bulunduğu siperin önünden geçilemez. Hepsi birer kahramandır. Ne olurlarsa olsunlar... ...Nihayet muazzam Alman ordularının karşısında... ...Bir küçücük ordudan başka bir şey değildirler. Kardeşim Maximilian, ...Napolyon'un sözünü hatırınızdan çıkarmayın. Küçük ordular, en iyi ordulardır. Hele bu küçük ordu sipere girmiş bekleyen bir milyon askerden mürekkep bir Türk ordusu olursa. Doğru... ...Onun için de biz Türkiye'yi harbederek değil, harbetmeyerek ele geçirmek istiyoruz. Fräulein Hitler. Yüzbaşı Maximilian. Binbaşı Ludwig Kolman. Harekatın ilk vazifesini sizlere veriyorum. İngilizler Ankara'ya Londra'nın hazırlamış olduğu orta şark planını yolluyor. Bu planın gayesi, Türkleri kendi saflarına çekip, bize karşı harbe sokmaktır. Bu planı ve onu götüren İngiliz binbaşısı Jackson'ı... ...yarın Ankara Ekspresi'nden kaçıracaksınız. İşte binbaşının resmi. Gidebilirsiniz. Muhakkak gitmen lazım mı? Evet. Bu gece beni seyretmeyecek misin? Hayır, Ankara'ya gitmem gerekiyor. Ah, halbuki sen geldiğinde daha iyi dans ediyorum. Sırf senin için. Sen benim için istediğim haberleri topla yeter. Beni sadece bir ajan olarak kullanman hoşuma gitmiyor. <laughs> Unutma ki ben bu işi yalnız para için değil... ...Seni sevdiğim için yapıyorum. Ben de sana her zamankinden daha aşığım yavrum. Kollarımdayken hissetmiş olman lazım bunu. Hem sana bir kadın olarak hayranım... ...Hem de bir ajan olarak. Müsaade eder misiniz? Rica ederim. Biski emredersiniz. Roman okumayı seviyorsunuz. Sıkıntıdan. Yolculukta yalnızlık zor. Yalnızlığınızı giderebilsem memnun olurum. Ben de. Hayatım seyahatte geçer. İngiliz motor kampanyamı mesleğim. Ben de Almanca öğretmeniyim. Hmm, Talep olup Almanca'yı sizden öğrenmek isterdim. Hmm, çok naziksiniz. Siz de çok güzelsiniz. içtiniz. Onuncu kadehiniz bu. Güzelliğiniz hesabımı şaşırttı. Beni sarhoş eden miski değil, sizsiniz. Beni şımartıyorsunuz. Oh, çok uykusuzum. Müsaadenizi rica etsem. İyi geceler. <laughs> Size de.